Birinci soruda fonksiyonun x ekseni kestiği noktalar arkadaşlar eksi 4, eksi 1 ve 3 noktalarıdır. Eksi 4, eksi 1 ve 3 noktaları. Bunları toplayacak olursak eksi 2 bulunur. Y ekseni kestiği nokta eksi 2 noktası. B'de eksi 2 çıktı. A eksi B, A'mız eksi 2 idi, eksi B'miz de eksi 2 idi. Çıkartırsak arkadaşlar sonuç 0 bulunur. C şıkkı. İkinci soruda fx artı 1 fonksiyonunda x yerine 3 yazarsak f4 eşittir 0 bulunur. X yerine 1 yazarsak f2 eşittir 0 bulunur. X yerine eksi 3 yazarsak f eksi 2 eşittir 0 bulunur. O zaman fx'in sıfırlayanları hangileri olur arkadaşlar? Eksi 2 oldu, 2 oldu ve 4 oldu. Bunların toplamı arkadaşlar 4'tür. E şıkkı. Üçüncü soruda fonksiyonun eksenleri kestiği noktaları bulalım. X'e 0 verirsek arkadaşlar x eşittir 0 için y'yi kestiği yeri bulalım. 1 bölü 2 çarpı 0 eksi 1 bölü 3'ten y'yi eksi 1 bölü 3'te kesiyormuş. O zaman y'yi kestiği yer şurasıdır arkadaşlar. Eksi 1 bölü 3. Şimdi de y eşittir 0 için x'i kestiği yeri bulalım. Yani 1 bölü 2x eksi 1 bölü 3'ü 0'a eşitlersek bu denklemi çözelim. Buradan 1 bölü 2x eşittir 1 bölü 3 bulunur. 2'yi karşıya çarpı olarak atarsak x 2 bölü 3 bulunur. Yani x'i kestiği yer de şurasıymış arkadaşlar. 2 bölü 3. Bu noktaları birleştirecek olursak fonksiyonumuzun doğrusal bir fonksiyondur. Grafiği budur. Bizden şu alan soruluyor. Bu alana göre şu uzunluk 2 bölü 3'tür. Bu uzunluk da 1 bölü 3'tür. Bizden üçgenin alanı soruluyor. Üçgenin alanı dik kenarları çarpıp 2'ye bölerek buluyoruz. 1 bölü 3 ile 2 bölü 3'ü çarpıp 2'ye böleceğiz. Buradan arkadaşlar 2 bölü 18 bulunur. Bu da 1 bölü 9 yapar. D şıkkı. Dördüncü soruda fx'in kökleri 6, 2 ve eksi 5'miş. Bizden fx eksi 1'in sıfırlayanları soruluyor. O zaman x eksi 1'i eksi 5'e eşitlersek x buradan eksi 4 bulunur. X eksi 1'i 2'ye eşitlersek x buradan 3 bulunur. X eksi 1'i 6'ya eşitlersek x buradan 7 bulunur. Bu değerler eksi 4, 3 ve 7 değerleridir. Bunları toplayacak olursak 6 bulunur. E şıkkı.